Hiranur, buranın hali ne böyle? Bu oyun hamurlarını niye böyle yaptın?
Ama
Hepsi farklı renk, hepsini karıştırmışım. Bu ne? Yarısı burada, yarısı burada. Niye böyle yaptın bunları? Hepsini karıştırmışsın. Ne yapacağız bunları şimdi? Çöpe mi atacağız?
e
Ama e, diyorsun ama niye böyle yaptın bunları? Ne yapacağız şimdi? Ayıramayız da renklerini. Bunu iyice karıştıralım bakalım hangi renk olacak bu.
annem ne
Karıştır karıştır iyice. Koy bakalım. Farklı kutuları nerede bunların?
o da
Bir taneden mi çıktı bunlar? İki tane daha kutusu olması lazım.
ne dedi dedi dedi
Kutularını getir. Bir tane de burada kutusu. Evet, kedi. Bir tane de burada kutusu.
anne anne
Koyalım mı kutularına? Evet. O ne o? Hello Kitty. Bu Hello Kitty anneciğim. Kedin nerede?
o da
Göster kedini de. Bunu da göster bana. Evet, bu da kedin. Hadi gel oyun hamurlarını koyalım ya.
e kabu kabu
Ne? Ne kabuğu? Tamam bak bu ne yapmışsın? Hangi renk olduğu belli değil bunun ya.
kabu e kabu aha
Kabuk mu? Bunun hangi renk olduğu belli değil. Şu küçükleri öncelikle atacağız.
e
Hepsini minik minik yapmışsın. Bu mavileri buraya koyalım.
la la la
Tamam, Hira da koysun. Bak mavileri koyalım. Kırmızıları da buraya koy. Kırmızıda da her renk var Hiranur. Ne yapıyorsun sen?
e
Ne yapıyorsun öyle? Kıracaksın. Kırmızıları da şu kutuya koyalım. Şunları da kaldıralım. Nereden çıkardın bunları sen?
la la la
Nereden çıkardın? Her yerde oyun hamuru var. Baksana yerlerde de var Hira. Yerlerde de oyun hamuru var.
lim.
Alalım şunları da. Hep halıya yapışmış senin yüzünden. Mavi bu. Bunu da maviye koyalım. Bu da mavi. Maviye koy. Bu da mavi. Şunu atarız. Bunu da atalım, tamam mı? Şunu da atalım. Şimdi yeşilleri de kutuya koyalım. Bak şurada biraz kırmızı var. Şu kırmızıyı da kırmızıya atalım. Şöyle maviye atalım. Elinde hangisi var? Mavi mi aldın? Koyalım, bunu da buraya koyalım. Kapaklar.
Bu hangisi? Mavinin.
Mavi.
Mavide yeşil var. Yeşilde mavi var. Hepsini karıştırmışsın ama.
Anne bu.
Rengimiz kalmadı. Başka oyun hamurumuz da kalmadı. Ne yapacağız? Yeni mi alacağız yani şimdi yine? Üç seferdir sana aynısını alıyorum Hiranur. Ama karıştırıyorsun.
Anne.
Kapaklarını kapat. Hadi bakalım. Maviyi kapat bakalım.
Ba. Ba. Ba.
Evet. Yeşilin kapağı nerede? Ben buradan görüyorum.
O. O.
Tamam. Yeşili kapat.
Eh.
Kırmızıyı da kapat.
Ba.
O kapandı mı iyice mavi? Kırmızıyı da kapat. Kapağı nerede?
Orada.
Tamam, kapat bakalım. Oldu mu iyice? Kapandı mı? Tamam. Bunları atmayalım çöpe. Oynarız bunlarla.
Eh.
Tamam mı? Yine oynarız. Kedinle mi oynayacağım?
Anne.
Şunu da çöpe atacağız. Al.
Anne.
Şimdilik bununla oyna.
Kendi. Kendi.
Evet, kedi zıplıyor, gördün mü? Hiranur, orada bir tane daha arkada koltuğun üstünde küçük bir oyun hamuru var. Onu al. Al onu. Görmüyor musun? Önünde bak. Bu. Bunu al. Bununla oyna. Bunları da kaldıralım. Evet, kaldıralım.
Anne gidi.
Evet, kedi zıplıyor, gördün mü? Bir daha oyun hamurlarını öyle karıştırma, tamam mı?
Anne gidi.
Evet, kedi zıplıyor. Hiranur, bir daha oyun hamurlarını karıştırma, tamam mı?
Anne gidi.
Beni duyuyor musun?
Anne gidi.
Bana cevap verir misin?
Anne gidi.
Tamam, sormuyorum sana bir şey.